Evet, merhaba arkadaşlar. Güzel bir logaritma sorusu. A B C üçgeni ikizkenar üçgen olarak verilmiş, dikdörtgen verilmiş. B C uzunluğu C D uzun eşitmiş ve E noktasının ordinatının A noktasının ordinat farkı bir olarak verilmiş. Şimdi öncelikle A B C üçgeninde A B eşittir A C ise buradan bir orta dikme indirdiğim zaman burası A birim A birim olarak parçalayacak. Ve eşit olduğu için buraya da ben iki A birim diyebilirim. B noktasını bulmak için logaritmanın, e, x eksenini kestiği noktayı bulmak lazım. Bunun için şu kuralı kullanacağım. Logaritma a tabanında bir değerinin ben sıfır olduğunu biliyorum. Yani aslında x ekseninin kestiği noktayı bulmak için şu yukarıdaki ifadeyi bire eşitlemek lazım. Yani iki x eksi üç eşittir bir ise x değeri kaç bulunur buradan? iki. Demek ki B noktasının değeri ikiymiş. O halde A noktasının apsisi iki artı A olacak. Ordinatını bilmiyorum. M değeri ve buradan E değerini de bulalım. E değeri de benim için iki artı dört A olacak. Ordinatını bilmiyorum. N oldu. Yani E, N, N eksi M değeri benim için kaç verilmiş? bir verilmiş. Bunu elde etmek için logaritmada yazıyorum. Yani logaritma benim için üç tabanında iki parantezinde iki artı dört A eksi bir ve eksi diyorum. Logaritma üç tabanında iki parantezinde iki artı a eksi bir değeri kaç olacakmış? bir olacakmış. O halde burada düzenleme yaptığım zaman logaritma üç tabanında burası sekiz a artı bir eksi logaritma üç tabanında burası iki a artı bir eşittir bir gelecektir. Arada çıkarma işlemi varsa logaritmada bölebilirim. Yani logaritma üç tabanında sekiz a artı bir bölü iki a artı bir eşittir bir yazabilirim. Logaritma kuralını uygulayalım. sekiz a artı bir bölü iki a artı bir değeri kaç olacak? üç olacak. Yani buradan sekiz a artı bir eşittir altı artı üçten. Buradan iki a eşittir iki ise a değeri kaç bulunur? bir bulunur. Şimdi ben buradaki artık yükseklikleri hesaplayabilirim. Yani a yerine bir yazacağım. Aslında E noktası şu demek. Ee, bir yazdığım zaman altıya N noktası oldu. A noktası ise benim için logaritmada üç yaz, M değerini bul demek. Eğer logaritmada üç yazdığım zaman şu olacak. Logaritma üç tabanında üçten bir gelecek. Bunun değeri M olacak. Logaritma üç tabanında altı yazdığım zaman on iki, üç çıktım dokuz. Bunun değeri de iki gelecek. Yani şu uzunluk iki, şu uzunluk bir olacak. Buradaki alanı bulmak için ne yapıyorum? Taban çarpı yükseklik bölü ikiden cevap bir gelecek. Dikdörtgen olduğu için A yerine bir yazdım. Burası dört geldi. İkisini topladım. Cevap beş bulundu. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Destek için abone olabilirsiniz. İyi çalışmalar.